Oh hey hey.
Сказка, снег как чистый лист. Разноцветных красках искупалась
Öyle kolay değil de ben bir backup çağırsam şurada otuz kişi olur böyle.
İstersen on iki bin kişi ol.
Şey dayı.
Hadi çağır bakayım, hatta ben gideceğim adreslerine.
Tamam git Kenzo Family'si hadi.
Tam işaretle.
Şaka yaptım dayı.
İşaretle.
Şaka yaptım.
Emrediyorum.
Emre, emir
İşaretliyor mu bir? İşaretliyor mu iki? İşaretliyor mu üç? Şuradan bir benzin alak ya. Yavaş!
Dayı patlayacaklar. Dayı serbest harcayacağım, serbest patlayacak.
Şaka yapıyorum oğlum, ne patlaması amına koyayım.
Patlayamazsınız da zaten. Şuradan benzin alak ya.
Dayı var ya.
Patlamama gerek kalmadı sanki.
Ha dayı sana var ya şimdi ana avrat olsam gelir. Aynen dayı kafanı sıkan.
<laughs> Kimlik gösterir misiniz arkadaşlar?
Evet, bu çocuğun başvurusuna bakabilir miyim?
Yarın bakarız.
O şınav çekeyim, bak, beni izleyin ne kadar çekebiliyor bizle. Ah!
Yine hemen yine bakıyorum.
Ah! Ah!
Hadi devam.
Hmm, hmm, hmm.
Devam. Güzel devam.
Va!
Güzel.
Aman.
Ah!
Acıya karşı devam.
Hmm, hmm, ah!
Evet.
Ah! Oy.
Şınav çek.
Oy. Ben mi? Ben mi çek? Tamam.
Aman
Ups! Ups! Ups!
aman aman aman.
Hmm. Ah! Ah!
Tamam.
Ah! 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 Ümmeti Muhammed. Hmm.
Arkadan dokunabilir miyim?
Hmm.
Orada
Hmm.
pembe saçlı.
Buyurun benim.
Kral sen ismin ne senin?
Memduh.
Cim.
Memduh Karakes. Ha.
Ha.
Şey. Oh hey hey.
Oo.
Ne oluyor lan?
Bir özel bir şey konuşabilir miyiz? Şerif şapkalı. Şerif şapkalı. Gel bir, bu arkadaşların duymasını istemiyorum. Varsa böyle özel bir yer oraya götürün beni. Ben department'ın içini bilmiyorum da. <laughs> Gel bir yere gidelim bir. Bunlar geliyor ya, ikide bir ayar oldum şimdi ha. Beyler bizi bir yalnız bırakır mısınız? Komanderimle bir şey konuşacağım. Ha. Çıkın beyler dışarı.
Kanka ben gidiyorum, geliyor mu? Şap, şapkalı bizden, bizden olan.
<laughs> Adam body'sini tanımıyor. Aa! Böyle bir şey görmedim ya.
Niye küfür ediyorsun kanka?
Adam body'sini tanımıyor dedim. Küfür mü ettim?
Evet.
Sikerim seni burada amına.
Ya oğlum yapma işte ya. Ne oluyor amına koyayım? Beni niye kelepçeledin?
Aa!
Beni niye?
Ne, ne oluyor oğlum burada? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Adam kaçıyor kanka.
Kaçıyorsun dostum.
Duş alacağım. Çık çık, tamam. Tamam beyler dur geliyorum. Bir dakika tamam.
Vurun beyler.
Teslim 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 teslim. Teslim olan bir kişiye sıkmazsınız.
Bekleyin ben alayım onu.
Teslim olan kişiye sıkamazsınız. Teslim olan kişiye sıkamazsınız.
Tamamdır, sık.
Tamam alayım üstüne.
Kuralları biliyorum. Haklarımı okumuyorsunuz.
Polis öldürdüm.
Sikerim polisini.
Amına.
Amına.
Ne yapıyorsun?
Abi sen ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Çık diyor değil halde çıkmıyor ya.
On konu yapamam. Departmanın içine mi saldırdı bu sana?
Evet memurum.
Ah. Gelmiyor bu arada. Onunu sikeyim, yanımdan ne geçti öyle? Hocam ben seni nereye götürüyorum?
Tamam sen beni bankaya açacaktın en son.
Sen bana bir şey yapsana amına, tarif etsene. Tarif etsene amına koyayım.
Al işaretli arkaya dön arkaya.
Ya abim O C mi çıkayım illa harita baklı gözükmüyor bende. Gri gözüküyor dümdüz.
Tamam tamam arkaya dön arkaya dön sen.
Orospu çocuğu.
Öldürdün adamı. Gel hastaneye götürüyoruz bunu gel.
Sırtla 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 gel.
Gel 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 gel. Bas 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 bas. Ayarladım konumu yürü.
Onları sikim arabayı sırtladım.
<laughs> Nasıl yaptın?
Arkaya nasıl koyuyoruz ya? Çok ağır bu. Dur. Hocam bunu arkaya nasıl koyuyoruz ya? Gir bagaja gir lan.
Devam et sen, siktir et. Bin hocam bin, gel bin.
Sıkıntım var, sıkıntı.
Ya siktir git, sıkıntının aslı biziz.
Hayır lan.
Dur lan dur şunu dövelim in lan.
Ya siktir git.
Kimsin oğlum sen? Hı? Hı? Güvenli bölge.
Burası güvenli bölge. Gel amına koyayım, gel bin.
Gel lan gel.
Gel.
Polis var. Polis var.
Atla arkama.
Bas kaç kaç.
Ananı sikeyim atlayamıyorum. Para yok diye şey alamadım ya. Nedir o? Anahtar alamadım. Gel çıkalım güvenli bölgeden.
Topuk topuk topuk.
Gel. Gel gel. Gel amına soktum. Gel döveceğiz seni gel.
Gel gel.
Heh gel. Amına ezeceğim gel. Senin amına ezerim. Amına ezerim.
Sen kim artist yapıyorsun lan?
Amına ezerim.
Bekleyin geliyorum abi, bekleyin.
Taşı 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 kaçır.
Bir daha geliyorum. Bekle bir daha geliyorum abi.
<laughs> Bir daha geliyorum ya amına, ölmedin mi sen? Gel buraya. Ananı sikeyim, beni kim aldı?
Neredesin lan?
<laughs> Oğlum beni niye alıyorsun?
İkiniz de mi aldım ama?
Dur bir daha geliyorum. E çekti geliyor, gel gel. Ah gelsin de bir çarp. <laughs>
<laughs> Patakladı kibini ya.
Çarpışalım bir de. Ama benim şu sıfata baksana. Bu sıfatla kavga etmek ister misin?
<laughs> Yok oğlum sıfatla.
<laughs> Gel şu videom atmasın bize de şurada duralım gel. Ha gel. Aha helal lan, delikanlıymış gel.
Gel gel gel. Amına kodumun faslısı seni.
Gel. <laughs> Adam uşun.
Gel buraya gel.
Senin amına
Adam mısın lan sen ha? Hı? Amına kodum ha?
amına soktum mu? Amına amına kaçma.
Amına amına kodum.
Z Pardon kardeşim. Zınk.
Amına kodum ha?
Amına koyayım.
Ha? Ha? Ha?
Zınk.
Ha? Amına kodum. Yat lan yere, yat lan aşağı.
Ah pardon. Oh pardon.
Sıkıntı yok. Aa, yat lan aşağı. Amına kodum. Yat lan. Ha?
Ha, ne oldu asla?
Bir daha geliyorum abi.
Amına koyayım kalkıyor.
Değil ben.
Revive attım.
Bekle bekle bekle. Amına kodum bir daha geliyorum diyor ya.
<laughs> Arsızı orospu çocuğuna bak.
Hepsini alamam. Hiç doyamadım. Bu mu lan? Ha yok değilmiş.
<laughs> Baba geliyor. <laughs> Bak <laughs> gelişe bak. <laughs>
Amına kodum ha. Ha? Bir daha mı geldin lan sen? Ha İbne.
Ha? Bir daha söyle ha? Amına. Bir daha söyle.
Oğlum yardım edin ya.
Ha? Bir daha söyle. Amına. Amına.
Gel buraya gel.
Bu arkadaş kullan.
Ha, ben mi memur bey?
Memur benlik bir şey yoksa ben gidebilirim.
Ha düzeldi. Buyurun memur bey. Buyurun memur bey. Buyurun memur bey. Memur bey buyurun. Memur bey.
Sessiz kalma hakkını kullan.
Bir tık yarrağı yiyeceğiz gibi hissediyorum ama memur bey.
Bir tık.
<laughs> Ha tamam.
Haklarını biliyor musun?
Yok bilmiyorum valla.
Peki o arkadaş haklarını okuyalım.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü tarafından tutuklusun. Sessiz kalma hakkına sahipsin. Üçüncü derece yakından görüşebilirsin. Nezarethanede kaldığın sürece ihtiyaçların karşılanacaktır. Avukat tutma hakkına sahipsin. Ee, gerekli paran varsa. Haklarını anladın mı?
Evet.
Onaylıyor musun?
Hayır.
Ne olacak şimdi bu komiser?
Onaylamış sayılıyorsun.
<laughs> O zaman niye soruyorsunuz amına? Memurum neredesiniz ama? Ay ay.
Üstünü aradın mı arkadaş?
Evet evet komiserim. Kimlik de yok. Oğlum nereye gidiyorsun?
Ha, pardon.
Nereye gidiyorsun?
Burada burada bir yere gitmiyor.
Kimliği de yok komiserim.
Arkadaşın isim soy ismini öğren. Tamam sorun yok.
Memduh Karakestane.
Tamam.
Hiçbir suçum yoktu şu ana kadar.
Arkadaşa polise hakaret, elle kalma
Allah özür dilerim. Eee oldu.
derken ve silahsız kalma ve toplum huzurunu bozmadan dolayı toplam seksen kamu cezası var arkadaşlar.
Evet polise hakaret. Gel buraya gel.